Merhabalar, bugün 2D oyununuzda basit bir şekilde sprite değiştirici yapacağız. Sprite dediğimde resim, görsel değiştirmenin nasıl yapılacağından bahsedeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi taş, kağıt, makas diye düğmelerim var. Bunlara bastığımda taşa bastığımda taşa dönüşüyor. Kağıda bastığımda kağıda, makasa bastığımda makasa dönüşüyor. Reset dediğimde de ilk haline geri dönüyor. Bunun nasıl yapılacağından bahsedeceğim. Ve hadi hemen başlayalım. Öncelikle kodlara geldiğimizde şurada gördüğünüz gibi sprite'ları rock, paper, scissors olarak alıyorum. Tabii burada genellikle hani İngilizce kullanmanız çok daha iyi olacaktır. Çünkü harfler genellikle sıkıntı çıkarıyor. Eğer ki Türkçe kullanacaksanız da mesela kağıt yerine kagit şeklinde yazın. Yani şu şekilde yazın. Bu şekilde yazın ki rahat edesiniz. Ama genel olarak İngilizce kullansanız daha iyi olur elbette. Her neyse, rock, paper, scissors yazdım. Burada aynı zamanda sprite'ları array olarak da alabilirsiniz, liste olarak da alabilirsiniz. Tamamen isteğinize bağlı. Burada hani random bir sprite değişikliği istiyorsanız burada liste yapabilirsiniz. Yani mesela 20 tane farklı görseliniz olur. Bu görselden herhangi birini alsın diyorsanız da liste yaparsınız. Listeden birini çekersiniz. Burayı ise tamamen size kalmış. Neyse, burada başlangıç sprite'ımızı şöyle alıyoruz. Sprite initial sprite diyoruz. Bu arada serialize field olması burada önemli çünkü dışarıdan alacağız. Daha sonra sprite renderer, kendi sprite renderer'ımızı alacağız burada. Yani neyi değiştirmek istiyorsak aslında onun sprite renderer'ını alacağız. Burada başlattığımızda oyunu sprite renderer'ımız kendi sprite renderer'ımızı alıyor. Dediğim gibi eğer farklı bir şey yanına almasını istiyorsanız onu ekranda belirtecek bir şey koyarsınız içine. Mesela Game Manager'dır. Game Manager script'ini bulursunuz. Game Manager script'ini bulduğunuz Game objenin içerisinde sprite renderer alabilirsiniz. O tamamen size kalmış. Daha sonra burada initial sprite'ımız da bu sprite renderer'ımızın günceldeki sprite'ı olarak belirliyoruz. Yani başlangıçtaki sprite'ı olarak belirliyoruz. Ve daha sonra burada gördüğünüz gibi 4 tane farklı metodumuz var. Bu 4 farklı metotta bu arada şunu do reset yapalım. Çünkü muhtemelen orada başka bir şeyle daha etkileşime giriyor maviye dönüştüğüne göre. Tam olarak emin değilim ama muhtemelen öyledir. Burada işte tek yapacağınız şey burada gördüğünüz gibi sprite renderer sprite eşittir rock yazıyorsunuz. Rock'a çevireceğiniz zaman, yani taşa çevireceğiniz zaman taş yazıyorsunuz. Kağıda çevireceğiniz zaman kağıt yazıyorsunuz. Makasa çevireceğiniz zaman da makas yazıyorsunuz buraya. Bitiyor. Eğer ki burada rastgele almasını istiyorsanız da yani bunu mesela array yaparsınız ya da list yaparsınız. Burada bu sprite'lar içerisinde, yani şöyle göstereyim size. Yine serialize field diyelim, sprite diyelim, array diyelim ve buraya sprite'lar yazalım mesela. Bu sprite'lar içerisinde şunu da yapabilirsiniz. Sprite renderer nokta sprite'ını Eşittir deyip sprite'ların mesela random range'lerden birisini alabilirsiniz. Bunun için de hemen şöyle yazalım. Int random number eşittir random nokta range. Burada maksimum sayı, minimum sayınız 0 olur. Maksimum sayınız sprites nokta count, count değil, length olur. Burada random number'ınızı alırsınız. Ve böylelikle sprite'ınızda, sprite bu ne be? Bir dakika, sprite ne? Renderer nokta sprite olacaktı. Sprite'larınızda random number'da ne varsa onu alırsınız. Rastgele bir sayıdaki işte. Burada kaç tane varsa içlerinden rastgele birini seçer ve alırsınız. Her neyse. Bundan sonra geldiğimizde bunu dışarıdan herhangi bir şekilde etkileşime girebilirsiniz artık public yaptığınız için. Ben burada butonlara vereceğim. Burada gördüğünüz gibi rock, paper, scissors, reset var. Bunların hepsini şöyle belirliyorum. Bunların içerisinde neredeyse kod benimki white'ın içinde. Şurada gördüğünüz gibi white'ın içerisinde. Bunların hepsini buraya veriyorum. Bu dördüne veriyorum. Daha sonra burada rock'a geldiğimizde hemen şurada kendi sprite'ımızı buluyoruz. Rock'ı seçiyoruz. Sonra paper'a geldiğimizde yine aynı yere geliyoruz. Paper'ı seçiyoruz. Sonra makasa geldiğimizde makası seçiyoruz. Reset'e geldiğimizde şöyle reset'i seçiyoruz ve kaydediyoruz burayı. Daha sonra önemli noktalardan birisi şurada az önce gördüğünüz gibi Rock Paper Scissors'ı burada Serialize Field aldığımız için dışarıda vermemiz gerekiyor. Burada kendi görselleriniz arasında şurada gördüğünüz gibi benim taş kağıt makasım burada. Buradan seçiyorum kendilerini ve buna göre belirliyoruz. Eğer ki random sprite seçmek istiyorsanız burada, hatta random sprite da seçerim burada. Mesela 5 tane, hayır 5 tane, 5 tane olsun. Burada 5 sprite'e neyi seçebiliriz? Şuradan itibaren seçelim ya bence. Çok önemli değil zaten hangileri oldu. Az önceki kodu da yeniden yazmam gerekecek sırf bu yüzden ama her neyse. Şöyle bir tane daha, hatta şöyle bunu kopyalayalım. Random yazalım buraya da. Bu random'ın da şöyle pozisyon olarak şuraya alalım. Birazcık daha pozisyonunu sıfıra değil eksi 300'e çekmemiz lazım. Ve içinde yazanı da random diye değiştirelim şöyle. Random olunca birazcık büyük olacak ama şöyle bunun da fontunu 75 yapalım. Ve şuraya hemen bunun da kodunu yazalım. Hazır gelmişken public void diyelim. Do random diyelim buna da. Az önce yazdığımın aynısını buraya yazacağım zaten.
Sprite sprite nokta renderer sprite eşittir. Buraya int random diyeceğiz. Eşittir random nokta range 0 ile sprite'ların length'i arasında bir sayı belirle diyeceğiz. Ve sprite'ların bu random sayısını buraya ver diyeceğiz ve bunu belirle diyeceğiz. Tamamdır. Başka bir şey yok zaten, bu kadar. Daha sonra buraya da aynı işlemleri gerçekleştiriyoruz. Burada white geliyor zaten. Do reset değil, do random yapıyoruz buraya. Kaydedelim. Do random'ı da göstereyim. Taş kağıt makası da göstereyim. Random'a bastığınızda gördüğünüz gibi rastgele olanlardan biri geliyor. Reset'e bastığınızda sıfırlanıyor. Eğer ki taş yapmak istiyorsanız taş, kağıt yapmak istiyorsanız kağıt, makas yapmak istiyorsanız makas, istediğiniz gibi böyle ayarlayabiliyorsunuz. Sprite'larınızı bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Bunları işte dışarıdan alabilirsiniz her birini. Yani ben burada do rock'ı buradan almama rağmen, yani bu butondan almama rağmen siz dışarıda başka bir script'ten de alabilirsiniz bunu. Script'ten de oraya etkileşime geçebilirsiniz. Zaten public olduğu için bunu yapmanız mümkün, burada gördüğünüz gibi public olduğu için bunların hepsi. Ama her neyse, bu şekildeydi. Bu bölümü de böylelikle bitirmiş olduk. Hadi görüşürüz.